Merhaba, ben Şevvat Gökçe. iki Ekim iki bin dört Ardahan doğumluyum. Küçüklüğümden beri atlara merak saldığımdan dolayı jokeylik yapmak istedim. Babamın ve ailemin desteğini alarak Apranti Eğitim Merkezi'ne başvurduk. iki yıl eğitim sürecinden sonra mezun olup yarışlara katılmaya başladım. on altı Mart iki bin yirmi üçte attan düşerek talihsiz bir kaza geçirdim. Omurilik yaralanması geçirdim. Beni ameliyat eden doktorum Yavuz Yılmaz tedavimin Romatem'de devam etmesini tavsiye etti. Uzman doktor Esin Selimoğlu'nu önerdi. Biz de onun eşliğinde Romatem'de tedaviye başladık.
Hastamız rehabilitasyon sürecinde sedye ile yattığı aşamada tedaviye kabul edildi. Şu anda uygulanan yatak içi egzersizler ve lokomat sonucunda yatak içinden çıkıp uzun bacak yürüme cihazıyla, walker'la az bir yardımla yürüme aşamasına geldik ve tekerlekli sandalyede çok az yardımla bağımsız yaşama aşamasına getirildi. Bundan sonra da gerek yatak içi egzersizler, gerekse dışarıda yapılan egzersizler ve lokomatla değerlendirme sürecimiz ve geliştirme sürecimiz devam edecektir.
Devam eden bu süreçte uzman doktor Esin Selimoğlu ve terapist hocalarımız Hasan Ali, Samet ve Gökhan olmak üzere herkese teşekkür ederim.